Kuşların yanına git. Aa, koşma de.
Size doğru getireceğim.
Cemre bitiriyorsun, dikkat et. Şuraya bak.
Üstünüze atayım biraz.
Ay Cemre'nin al.
Benim bitiyor. Atacak mısınız? Atacak mısınız siz? Ben de sizi çekeyim hadi.
Ne yapacağım?
Niye oraya atıyorsun?
Buraya getireceğim bu yüzden. <laughs> Hayır dur.
Ver seve seve. Seve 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 seve. Cemre. Koş bana. Ya anne.
Anne ben biraz daha yediğim şeyden istiyorum.
Kafanı.
Yok ondan. Simit var.
Gel çöpe atalım hadi bardaklarını. Ne yaptın bardağını?
Hayır, o da adama veriyorum.
Gitti adama verdi. Adama ver.
Ay.
Adam tekrar dolduruyor.
Tamam gel verelim hadi. Alabilir miyim dedi. Aldığı balona gidiyor. <laughs> Cadı ya, işini biliyor bu. <laughs> Herkes bir Cemre olamaz.
Gelmediler.
Ay. Ah. <laughs> Anne. <laughs> Ay.
Allah seni var ya.
Cemre. <laughs>
Savaş.
Dün diyor ki savaşalım hadi, ben ninja savaşçısıyım.
<laughs> Vallahi.
Serdar da diyor ki ben de Serdar Wings. <laughs>
<laughs> Allah cezanı.
Serdar diyor ya bir de Serdar'a.
Wings mi diyor bir de.
Serdar Wings.
<laughs>
<laughs> Öyle yapıyor. Ay.
Ay çıkmış.
Serdal.
Takılıyor takılıyor.
Gel takayım gel. Ver. Hadi koş. Ne yapıyorsun? O balon uçar oradan. Taksaydın ya.
Ana.
Ha, gitti. Almıyor ki.
Bilmem.
Ama ne kadar değişik duruyordu öyle.
Kuyruğu arkasından geliyor.
Allah Allah.
Hı hı. Bak.
Ne kadar değişik de duruyor, parlak parlak.
Hmm. Baksana lan. Bak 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 bak.
Hmm.
Guk guk yapıyor.
Anladın niyeti bu.
Kuyruğu arkasından geliyor.
Kaçtı öbürü de. Kabardı. <laughs> Yerim onları ben ya. Çok tatlım ya.
Ama büyük tatlı değil.
<laughs> Büyük tatlı değil diyor.
Ay.
Korktun mu? O şu muydu gene bak.
Hmm.
Ne kadar değişik duruyor.
Ama bak o da büyümüş.
Onu takip ediyor.
Geçen Cemre hepsini boşaltmış yere.
Ha, bak o da büyümüş diyor. Bak şu da büyük diyor.
Ha şu da büyük biraz iri.
Ya aynı bu kuşlar büyümüyor ya yemeğinde.
Bu da videonun süsü. <laughs>
Yemediler.
Yemeği yiyen büyüyor evet. <laughs>
Çık çık çık.
Çok yiyen büyüyor.
Şu siyahlar çok beter. Bak bak nasıl kovalıyor onu. Bak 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 bak.
Hmm, bak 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 bak.
Siyahlar fena fena. Bak bak bak. Bırak rahat.
Bizim karatenin saatine gelirdik biraz daha erken çıksak.
Kollamayın. Kaçmak yok.
Abi ne kadar. Kız nasıl bakıyor?
Cemre kız.
Herkes beklemez.
Cemre bak. Ağzından sanki yem tutuyor değil mi?
Zeki ablam o çok komik.
Tamam git bak Cemre ona bak.
Bak ya kafeste bir kuş var gel bakalım ay. Bunların ortalarına girmeyelim birazdan bizi de gagalayacaklar gak gak gak. Hah. Bu ne? Ay şuna bak.
Büyük.
Hadi koş sen önden git bana yol aç hadi koş. Ben arkandan geliyorum. Ayağı sargılıydı.
Değil mi? Sakat herhalde. Çünkü gidemiyor, uçamıyor bak.
Aa!
Ne oldu?
Kemiklerim çatırdadı. Of sağ omzum gitti. Ve yavaşıyor eli kış kış. Ah.
Elif balonla oyna çocuklarla.
Hangi çocuklarla? Ah, onlarla.
Anne. Gerçekten yani.
Tamam.
Ay içine girdi tam girdi.
Ne?
İçine girdi böyle.
Ben attım kuyruğundan daha tepeye çıktı.
Buralarda var.
Ha, bak simit de yiyor. Bak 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 bak.
Yiyor yiyor.
Hmm.
Pis boğazlar bunlar. Ama bunları nasıl çağırabileceğim? Size bir şey diyeceğim bak ya gerçekten. Tamam diyeceğim.
Bak kabarıyor.
Ay.
Doymuyorlar mı o kadar yiyorlar da?
<laughs> Hangi kuş hangisini?
He?
Aa, bu az önceki kuyruğunu taşıyamayan değil mi?
Bilmem, onu yere sürünüyordu bayağı dedi.
Obrix.
Bakayım dur.
Yok be.
Al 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 oradan değil. Al.
Ası.
Hayır hayır.
Susam atayım mı?
Dur bakayım. Belki de gitmiştir. Şu değil mi? Bak karşıda gidiyor bir tane. Aha orada. Ki değil mi?
Şu işte.
Bak bak. Şimdi çocuğun önünde şu anda geçti bak. Ama yok. Düzeliyor sonra da ya.
Bu işte bu. Şişko. Obur.
Ha, ha şu şu. Bak bak şu beyaz.
Kız hepsi oluyor öyle.
Ha.
Bak demin de orada bir tanesi aldı.
Zeki abla bence en şişkoları bu.
Kabarıyorlar.
Bu siyah. Hay biraz daha koyu siyah. Ondan mı sana öyle geldi?
Bak bak şu da kabarıyor. Bak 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 bak.
Al bak bak.
Evet kabare sonra yine.
Şu beyaza bak beyaza.
Sesi duyuyorsunuz mu gagu gu gu diye?
Hmm, bak bak niye öyle dönüyor bak.
O da onu gagukluyor. Herhalde öyle oldu mu gagukluyum diyor.
Am,
<laughs>
<laughs>
niyetler diyorum ya sana bozuk bak.
Çok ayıp.
<laughs>
Aa, aile var aile.
Anne. Ay.
Gözünü ona dikti Zuhal.
Ha.
Bak bak gözünü ona dikti.
Cemre kızsana. Ama biz sevemiyoruz Cemre.
Gel pis pis gel.
Cemre. Kızlar kaçırıyor hep ya. Koşuyorlar bu kuşlar hep.
Yiyorum anne, elimde minnacık alıyorum atıyorum.
Aa bak şu çok kabarık değil mi Cemre?
Gaguk amca.
Çocuk çocuk bile koşuyorsa yapacak bir şey yok.
Ah. Oğlum pas ver birazcık ya.
Yemeğin neyin var mı bana?
Benim mi?
Ha.
Biz akşama davetliyiz. E, dünkü yemeklerim duruyor.
Ha gidecek misiniz siz?
Hmm.
Ha.
Dünkü yemeklerim duruyor.
O zaman sıkıntı yok. Zaten davetliysen de sıkıntı yok.
Davetliyim.
Uzak yakın.
Yok be şeyde biraz daha. Elif'in okulu var ya.
Ha.
Onun karşı sokağı.
Hı hı.
Kovalamayın.
Ben güzelim. <laughs>
Aynen öyle.
Kız kovalamayın da.
Koş yakala. Koş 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 hadi.
Yola çıkarsan.
Teşekkürler. Valla çocukta insaflık varmış belki. <laughs>
Aynen.
Ay, telefon elimde gidiyorum ya. Telefon gidecek, balon gelecek. <laughs> Cemre telefon mu balon mu?
De balon.
<laughs>
Helal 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 helal.
Ay.
Küçüklerimiz gitti.
<laughs>
Sana da helal helal.
Dur da suratıma sürme onu.
Ah. Simitini yesene.
Seni gidi yaramaz.
Eylem Hoca da ta- şey diye duydum ben.
Ne?
Ee, ne deniyordu?
Bak simiti şeylerini de yiyorlar ha.
Kız sabah ne kadar üzüldüm
Ya ne de?
Neyi?
haberlerde.
Neyi?
Neresiydi? Bardı.
Bak.
Batman'da.
Ha. Ne olmuş? Görmedim.
Öğretmen öldü ya.
Ha Feste gördüm bir tane ama genç müzik öğretmeni.
Ay, müzik öğretmeni yirmi yaşında ya.
O hatta senden indiğimde de gördüm ben onu.
Çok üzüldüm, haber sabah şeyi vardı.
Hı hı.
Cenaze töreni vardı ya.
yirmi bir mi?
yirmi yaşında mı? yirmi bir yaş, yirmi yaşında. Daha yeni ta on sekizinci tercihiymiş orası.
En büyüğünüz gelin.
Eylem Hoca'nın da tayin çıkacak çıktı falan dediler de.
Hı. Hı.
O özel hoca zaten değil mi?
O size girmeyecek zaten daha.
Niye?
Herhalde şeyleri altlara giriyor. Beşinci sınıflara.
Bak beş altılara giriyordu şimdi altı yine beş altılara girecek diye biliyordum ben.
Attı mı?
altıya kadar var da bizde.
Ne yani?
yediye çıkar mı bilmiyorum, yedi veya sekize. Ay.
Ya. Bacağı sakat.
Evet.
Yazık.
Gibi.
Kışın kışın.
Adam kafeste.
He, o martı martı. Kafeste adam aldı besliyor demek ki.
Hani sen bir kere bir tane kuşun şey ayağını mı yapmıştın? Ne yapmıştın? <laughs> Arabayla gidiyorduk da bir ağacın dibinde kuş bulmuştun galiba, eve götürmüştün. Keşke kuşlarımızı satmasaydık.
Beğendin mi simidi?
Anne birazcık fazla gidelim mi?
Cemre el salla.
Dur dur onun suratı.
<laughs>